Selamünaleyküm. Ben Kemal Paşa. Selam arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyorum. Bugün Super Bear Adventure'deki bütün çöldeki ayıları kurtaracağız. Sonra böyle seri gelecek. Ya da Kaplumbağa Köyü, sonra şey yaparız. Sonra Kar Vadisi, sonra Kar Vadisi, çöl kurtar, sonra da sonra da oyunu bitirmeye çalışacağım. Bir de size gizli çıkartmayı göstereyim ilk. Bir de oraya git. Bu piramitteki üst, bak görüyoruz. Buraya böyle yapınca bakın gizli çıkartma bulundu. İlk ayımızı kurtaralım. Bu, bu ne lan? Kız gelmiş. beş yüz like'da yüzümü göstermeyeceğim. Yeni bir karar aldım. Hop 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 hop. Ben yaparım ki. Ya gitti. Sonra birazcık kutu açarız. Aa, ilk ayımızı kurtardık. Ben de bütün ayılar kurtarılır. Şimdi oraya. Ben de bütün ayılar kurtarılmış ama size de bir tane yapayım dedim. Bize bir short yayınlayacağım. Belki bu kanalda bir aylık işbirliği yapabilirim. Sırtımı kaşır.
Amos, Amos. Lütfen eli bir ayda kırk sekiz, otuz sekiz like atsınız ya. Abone, abone olsun. Lütfen. Çünkü canlı yayın yapacağım. Canlı yayında dört kişiyle oynayacağım. Beklemede kalın. P K X D videosunu da çekerim. Şimdi, şimdi timsahların olduğu yere. Bütün emojiler bende var. Oyunu on dokuz aydır oynuyorum. yüz gün tatilin ikinci ayı baş. Baya oyunu silmiştim o zaman. Oyunu silmiştik. Hayalim oyunu bitirmekti. Demek ki bitirdim. Bilgisayardan oynamıyorum. Soru cevap da yapabiliriz yakında. Bir de yarın benim doğum günüm. Lütfen bir, bir like, like'ınızı, abonenizi alın. Bu kadar yapıyorum. Bunun serüveni de yani. Canlı yayında en fazla e, her her on like'da şey gelecek. Yeni kişiler gelecek. Ben buradan buraya atlarım ki. Bir sorunu da çözmüş olduk. <laughs> Bak buraya hiç canım gitmeden tamamlarsam benim adım Baba Pro Kerem. Al. Esnaf lezzet burada kanki. Bak. Kurtarırsam James. Gemiyi alacağız. Travma. Travma. Var. Bütün gemi kişilerin gemi sürmek daha kolay sanki ya. Ha dur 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 dur. Bir daha geliriz buraya. Bunu açalım böyle. Ha, tamam. Az kalsın Hüsamettin gibi gidiyordu. Bir adam havuz, havuza düşmüş ama yüzmeyi bilmiyormuş. Neden? Çünkü adı kürekmiş. Bir de sonra sırayla balıkmış. O yüzden. <laughs> Komik değil mi? Komik. Komik. Oğlum dur lan, ben bunu hiç görmedim. En fazla bin abone de yüzümü gösteririm. Ee, <laughs> neyse gemiyi, gemiyi de çok severiz zaten. İlk, burada neden iglo var? Oğlum ben, ne, ben neden böyle maliyim ya? Oğlum kaç dakika olur bu video ben? Ah bunu daha bunu kurtaracağım. Paralı ayı kurtarmayın. Olur mu? Hayır hayır hayır. Ben bir kere kandırılmışım. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadığı kuzenim ona kazık attı. Kazıktan kazık ne derseniz? Yani bak şimdi o hiçbir şey yapmadı parkur ama birlikte oynadığımız için ona ona da altına heykeli gelmiş. Nane. Nane şekerli limon. Daha kaç kaç onu kurtardım bir. Beş.
Hayır. bir, iki, iki, üç, dört, beş, bir de altı, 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 altı. Ya bir git, git ya. Küfür içerir. Ama birazcık az içeriyor. Lütfen bu videoya abone olup like atınız. Çok sevinirim. Hem de mükemmel. Hem de bal kaymak yalı. Hem de Ramazan'da bu. Ramazan'da bunun nereden aklıma geldi? Kesin hepsini yanlış yaptım. Hayır. Olamaz. Nereden, nereden mi geliyoruz? Bulduk, tamam. Bulduk, canları alalım bir. Hop ben gitme. Bir can alalım ilk önce. Altı can. Altı can max. Altı can max. Hop. <laughs> Koruyucu. Koruyucu. Kolay. Koruyucu. Asker koruyucu. Bir insan varmış, tamam mı? İsmi Abuzittin'miş. Ama Abuzittin'in soyadı beş harfliymiş. Neden? Çünkü ismi Abuzittin. Heh, heh. <laughs> Oğlum kendi adamlarını öldürüyorum, bir de bana laf atıyorsun ya. Pasaport. Ya. Pasaport nerede? Gel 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 gel. Gel kuşum. Bir canım kaldı.
Bay bay. Ya da dur. Bir de şey yapalım. Az kalsın unutuyordum. Troll vlog da gelecek. Tabii ki de gıngım. Troll vlog gelecek. Bye.